Zeynoş seç bakalım, sağ mı sol mu?
Ya.
Sağ, sağ, o sağ.
Sağ. Anne tokalarıyla aynı renk.
Bakayım bir.
Bak bu tarafta yeşil, bu tarafta mavi.
Aa, evet. Yeşil dondurmanın yanında yeşil toka. Mavi dondurmanın yanında da mavi toka.
Yanında da yeşil toka.
Çok uyumlusun Zeynoş ya.
Evet.
Evet, sağ kazandı. Vanilyalı kazandı. Ver. Afiyet olsun. Bunu çöpe at. Zaten parktasın şu anda. Bak çöp şurada. Bak çöp şurada. Bak orada gördün mü? Eti pufunu açtın. Çöpünü çöpe atacaksın.
Bu kocaman.
Aferin sana Zeynoş.
Bu kocaman.
Aferin kızıma. At çöpünü çöpe.
Bu kocaman.
Evet koy öyle, o çöp öyle. Hadi tamam, çek elini. Aferin sana. Çöpünü çöpe attı kızım. Arkadaşlar Zeynoş ve Yusuf şu anda oyun oynuyor. Zeynoş oyuncaklarıyla oynuyor. Şimdi ben onlara süt burger götürüyorum. Bakalım hangisini seçecekler.
Ya ne?
Zeynoş, çilekli mi muzlu mu?
Gitti.
Çilekli. Peki Yusuf Arda, sana da muzlu.
Muzlu kaldı.
Hadi afiyet olsun. Zeynoş şekerini açtım anneciğim. Al ye. Yusuf Arda, brownie mi yiyorsun?
Hı hı.
Bakayım bir rengarenk gökkuşağı gibi. Bütün renkler var o şekerin içinde.
Benimki bitti.
Hani nerede?
<laughs>
Ha, bitmedi. Zeynoş bana da verir misin şekerinden?
Hayır.
Ya. Yusuf Arda sen verir misin bana?
Hayır.
Vermeyecek misiniz bana ya?
Hayır.
Vermeyecek misiniz?
Hayır.
Zeynoş senin şekerin çok güzel görünüyor ama. Rengarenk.
Kanepeyim.
Vereceksin mi? Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Vermeyeceksin mi?
Vereceğim.
Peki, teşekkür ederim.